Merhabalar sevgili arkadaşlar, değerli YouTube ailem, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Salonumuzda aynamızın çerçevesi kırılmıştı arkadaşlar. Sağ olsun eşim de ona bir süs alıp gelmiş. Şimdi aynanın etrafını o süsle yapıştıracağız arkadaşlar. Birazcık da böyle kullanalım, değişik olsun, sıra dışı olsun istedik. Biraz kokoş bir aynamız olacak ama dediğim gibi sıra dışı, birazcık da böyle süslü süslü kullanalım istedik. Şimdi aldığı malzemeye hep beraber bakalım. Yapıştırmaya başlayalım bakalım. Evet arkadaşlar, böyle bir tüy almış gelmiş. Bizim ev grili füme olduğu için siyah almış. Vallahi bununla şimdi boynuma dolayıp şöyle güzel bir türkü söylemek isterdim sizlere ama hiçbiriniz kalmazdınız burada arkadaşlar. En iyisi biz ayna süslemeye devam edelim. Şimdi silikon tabancasıyla etrafına bunu bir güzel yapıştıralım bakalım. Bir de arkadaşlar hava o kadar aşırı bir sıcak ki tepemizde iki tane de, biri diğer tarafta biri burada vantilatörler, tavan vantilatörleri full çalışıyor vallahi. Görüntü de ondan kaynaklanıyor. Şimdi yapıştırmaya başlayalım bakalım. Bu şekilde bolca silikonu sıkıyoruz. Sıcak silikonu. Ve böyle bastırarak arkadaşlar köşelerden yapıştırarak gidiyoruz. İyice bastırıyoruz ki yapışsın diye arkadaşlar. Eşim sağ olsun yardımcı oluyor. Böyle şimdi kenarlarına yapıştırarak devam arkadaşlar. Azar azar sıkıyor ki hemen kurumasın silikon, güzelce yapışsın diye. Vallahi güzel olacak gibi. Değişik bir aynamız olacak arkadaşlar. Kokoş. <laughs> Biz yapıştırmaya devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, aynamız tamamlandı. Şimdi duvarımıza asalım, karşıdan gösterelim bakalım. İşte arkadaşlar, astık duvarımızı da. Vallahi çok şık oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. En azından aynamızı tekrar kullanabilir hale getirdik. Bu da değişik oldu bizim için arkadaşlar. Şöyle güzelce, vallahi çok şık oldu. Bir de şöyle tam karşıdan alalım. Dediğim gibi bizim ev grili siyahlı olduğu için, füme olduğu için böyle siyah renk hem toz götürür arkadaşlar. Kirlenmez. Aynanın etrafına da bu şekilde bu renkte yapmak daha güzel olur dedik. Şöyle karşıdan da bir görüntüsünü alalım. Ortadaki sehpa da siyah olduğu için arkadaşlar bizim deri. Koltuklarla da şöyle göstereyim. Laminantlar da füme rengi. Bu da güzel bir uyum sağladı. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Fikir olmuştur. Vallahi bizim için de güzel bir geri dönüşüm oldu. Dediğim gibi ben zaten geri dönüşüm ürünlerini, yaratıcılıkları çok seviyorum. Elime de silikon tabancası geçti mi bu tarz çalışmalar yapmak da çok hoşuma gidiyor. Bir okul öncesi öğretmeni olarak, ana sınıf öğretmeni olarak yaparak, yaşayarak öğrenmeyi çok seviyorum arkadaşlar. El becerilerini hoşuma gidiyor. Sizlere de güzel bir fikir olmuştur inşallah. Vallahi biz beğendik arkadaşlar. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın.